Tercih zamanı bu kadar yaklaşmışken gelin birlikte yapmamamız gereken hatalar neler? Biraz bunun üstüne konuşalım. bir. Yeterince araştırma yapmamak. Üniversiteler ve bölümler hakkında yeterince bilgi sahibi olmadan tercih yapmak hayal kırıklığına neden olabilir. Üniversitelerin sunduğu imkanlar neler? Akademik kadrosu nasıl? Ki bu çok önemli. Bölüm hocalarınızı iyi araştırın. Hocaların yayınladığı araştırmalar neler? Bunlar yeterli mi? Sizin ilgi alanlarınıza hitap ediyor mu? Bunları takip edin. Üniversitenin kampüs olanaklarına bakın. İçerisinde neler var? Kampüs içerisinde eczane, kafe, kütüphane, yemekhane, sosyal tesisler, market var mı? Diyelim ki BESYO okuyacaksınız. Spor salonu var mı? Yüzme havuzu var mı? Veya kimya veya fizik okuyacaksınız. Laboratuvarda sizin ihtiyacınızı, hatta ihtiyacınızdan fazlasını karşılayacak materyaller var mı? Bazen özel araç gereçlerin olması gerekiyor belli işlemler için. Mesela akademik kariyer yapmak istiyorsanız araştırma olanakları güçlü olan bir üniversiteyi tercih etmelisiniz. Konaklamaya gelecek olursak üniversitenin yakında yurt var mı? Açıp haritalardan bakabilirsiniz ya da üniversiteler zaten kendi sayfasına bunları koyuyorlar ama bunları incelemeniz gerek. Bu gibi fiziksel kaynakları hakkında bilgi sahibi olmadan tercih yapmak sizin için büyük bir hata olabilir. Üniversitenin yurt dışı olanaklarına, uygulamalı eğitim imkanlarına ve değişim programlarına bakın. Hangi okullarla işbirliği var, hangi sektörle bağlantıları var? Staj içinde mesela bazı okulların bazı şirketlerle anlaşmaları olabiliyor. Mezuniyet sonrası iş olanaklarını araştırarak bilgi toplamak doğru tercih yapmanızı sağlar. Bir de kendinize şu soruları sorun. Diyelim ki tercih ettiğiniz bölüm geldi. Çalışabileceğiniz yerleri biliyor musunuz? Mezun olduktan sonra nerede, hangi koşullarda, ne sıklıkla çalışacaksınız? Sıklıktan kastettiğim şey bazı meslekler vardiyalı şekilde çalışıyor. Bunları bilmeniz gerek. Çalışma koşulları ve şartları ağır mı? Seçmiş olduğunuz meslek sizin karakterinize uygun mu? İnsanlarla ne kadar iletişim içeriyor? Siz bu meslek için yeterince sosyal misiniz? Sabırlı biri misiniz? Çok çabuk mu sinirlenirsiniz? Soğukkanlılığınızı koruyan biri misiniz? Yoksa çok çabuk telaşlanıp stres mi olursunuz? Baskı altında çalışabiliyor musunuz? Analitik düşünebilir misiniz? Yoksa daha duygusal biri misiniz? Bu soruları lütfen kendinize sorun ve dürüst cevaplar verin. İkincisi, başkasının etkisi altında kalmak. Ailenizin veya çevrenizin baskısı altında kalmak, kendi istek ve hedeflerinizi görmezden gelmenize neden olabilir. Bu durumda üniversite hayatınız boyunca belli bir motivasyon eksikliği sağlayabilir. Kendi yeteneklerinizi, ilgi alanlarınızı, uzun vadeli hedeflerinizi dikkate alarak tercih yapmalısınız. Profesyonel danışmanlardan veya rehberlik öğretmenlerinden destek alabilirsiniz. Fakat burada bir şey söylemek istiyorum. Evet, hayatınız için önemli olan kararlarda birisine danışmak ve fikir almak önemlidir.
Ama rehberlik hocalarının sizin yerinize karar vermesine izin vermeyin. Ben formasyon alırken hocalarımın en çok üstünde durduğu şey şuydu. Rehberlik hocaları ve danışmanlar sizin için sadece yol gösterici bir rehber olabilir. Kararı verecek ve hayatı hakkında söz sahibi olacak kişi sizsiniz. Ailenizin, arkadaşlarınızın veya öğretmenlerinizin sizin adına karar vermesine izin vermeyin. Kendi ilgi alanlarınızı ve hedeflerinizi göz önünde bulundurarak karar verin. Üçüncüsü, sadece popüler olan bölümleri tercih etmek. Sadece popüler olduğu için veya yüksek puanlı olduğu için bölümleri tercih etmeyin. Popüler bölümler her zaman sizin ilgi alanlarınıza ve yeteneklerinize uygun olmayabilir. Örneğin tıp veya mühendislik gibi bölümler herkes için doğru bir tercih olmayabilir. Popüler bölümlerin mezunlarının iş bulma sürecinde de rekabetin daha yüksek olabileceğini unutmayın. Kendi ilgi alanlarınızı ve güçlü yönlerinizi belirleyerek size uygun olan bölümleri tercih edin. dört. Yerleşme olasılığını göz ardı etmek. Puanınıza ve sıralamanıza uygun olmayan tercihler yapmak yerleşme şansınızı azaltır. Gerçekçi ve mantıklı tercihler yaparak yerleşme olasılığınızı artırabilirsiniz. Tercih listenizi oluştururken güvenli tercihler, yani garanti yerleşebileceğiniz bölümler ve hedef tercihler, yani puanınıza yakın bölümler arasında dengeli bir dağılım yapmalısınız. Tercih sıralamanızda en çok istediğiniz bölümleri en üste yazmayı unutmayın. beş. Üniversitenin konumunu göz ardı etmek. Üniversitenin bulunduğu şehirde yaşam koşulları sizin için uygun mu? Büyük şehirlerde yaşam maliyetleri daha yüksek olabilirken küçük şehirlerde sosyal aktiviteler daha sınırlı olabilir. Ulaşım imkanları, güvenlik durumu, iklim koşulları gibi faktörleri de göz önünde bulundurmalısınız. Üniversitenin kampüs yaşamı ve sosyal olanakları üniversite hayatınızın kalitesini etkileyebilir. Ayrıca üniversitenin bulunduğu şehir size ne gibi imkanlar sağlıyor? Diyelim ki tercih edeceğiniz bölümler makine mühendisliği, elektrik elektronik, malzeme mühendisliği olsun. Sanayi ile az çok iç içe çalışacağınız için Kocaeli gibi şehirler sizin için daha avantajlı olacaktır. Altıncısı, yatay geçiş ve çift anadal imkanlarını araştırmamak. Tercih ettiğiniz üniversitenin diğer bölümlerle olan yatay geçiş yapma olanaklarını araştırın. Bu imkanlar ileride ilginizin değişmesi durumunda sizin için bir esneklik sağlar. Çift anadal ve yan dal programları farklı alanlarda bilgi sahibi olmanızı ve mezuniyet sonrası daha geniş iş imkanlarına sahip olmanızı sağlar. yedi. Yedek plan hazırlamamak. Maalesef ilk tercihleriniz gerçekleşmediği zaman ne yapacağınızı bilmemek sizi zor durumda bırakabilir. Alternatif planlar oluşturmalı ve farklı senaryoları düşünmelisiniz. Peki bunlar neler olabilir?
Alternatif eğitim seçeneklerini düşünebilirsiniz. Başka üniversitelerde veya bölümlerde eğitim alma imkanlarını değerlendirin. Ek tercihler zamanı daha önce araştırmamış olduğunuz bölümlerde veya üniversitelerde açıklar olabilir. Bazen de üniversiteler yeni bölümler açıyor. İlgi alanınıza göre bunları değerlendirebilirsiniz. Devlet üniversitelerine yerleşemediğinizde özel üniversitelerin sunduğu burs imkanlarını araştırabilirsiniz. Diyelim ki mezuna kaldınız. Kişisel gelişim kurslarına katılabilirsiniz veya İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Bu süre zarfında kendinizi geliştirmeye odaklanın. Hiçbir zaman umudumuzu kaybetmiyoruz. Umarım bu tavsiyeler üniversite tercih sürecinde daha bilinçli ve stratejik kararlar almanıza yardımcı olur. Kendinizi tanıyarak ve doğru araştırmalar yaparak size en uygun üniversite ve bölümü tercih etmeye çalışın. Görüşmek üzere, hepinize kolay gelsin.